Merhaba sevgili çocuklar. Hep beraber kavram haritalarımızdaki boşlukları tamamlayalım. Hazır mısınız? İlk olarak bize ışık kaynaklarının ikiye ayrıldığı verilmiş. İnsanlar tarafından üretilen ve kendiliğinden ışık üreten şeklinde. O halde biz bu boşluklara hangilerinin geleceğini düşünelim. Şimdi cevapları veriyorum. Yapay ışık kaynakları insanlar tarafından üretilir. Doğal ışık kaynakları ise kendiliğinden ışık üretirler. Burada bizden yapay ışık kaynaklarına örnekler vermemiz isteniyor. Verilen örneklerden hangilerinin yapay ışık kaynağı olduğuna hep beraber karar verelim. Bize verilen örnekler mum, ay, güneş, el feneri, şimşek, ateş ve ampul. İlk yapay ışık kaynağı örneğimiz mum. Diğer örneğimiz el feneri. Üçüncü yapay ışık kaynağımız ateş. Ve son yapay ışık kaynağımız ise ampul. Şimdi diğer kavram haritamıza göz atalım. Hadi doğal ışık kaynaklarını öğrenelim. Bize ateş böceği, yıldız, trafik ışığı, şimşek, ay ve güneş örnekleri verilmiş. Şimdi bunlardan hangilerinin doğal ışık kaynağı olduğunu seçelim. Güneş doğal ışık kaynağıdır. Ateş böceği bir doğal ışık kaynağıdır. Diğer doğal ışık kaynağımız şimşek. Ve son kaynağımız yıldızdır. Hep beraber doğal ve yapay ışık kaynaklarımızı öğrendik. Sizler de diğer etkinliklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın.